Merhaba arkadaşlar, Cemko Metal'den sesleniyorum sizlere. Bugün e, herhangi bir ürünü satın aldığınızda, size ulaştığınızda kargo teslimatında alırken daha sonrasında kurulumu ve kullanımı konusunda bilgi vereceğim size. Öncelikle kargo size ulaştığında mutlaka gözünüzle bakmak suretiyle tezgahınızın her tarafına bakıp kontrol edip kırık, çizik, ezik olması durumunda lütfen bize haber vererek tutanak tutmanızı sağlayacağız. Ürünümüzü teslim aldıktan sonra ilk yapmamız gereken ürünle beraber gelen faturamızı üstünden yırtarak alıyoruz. Faturamızı mutlaka muhafaza edelim. Ürünümüz garantili olduğundan garanti belgesi yerine geçerlidir. Sürekli yapılan bir hatadan bahsetmek istiyorum. Tezgahımızın en üstünde demonte şeklinde brandası vardır. Ve asla falçata ve bıçak yardımıyla üstten açılmamasını öneriyoruz ki tenteye zarar vermeyelim. Onun için görünen şu arka kısmındaki zaten şu şeffaflıktaki yeri önce yukarıdan doğru kesiyoruz. Buradan da aşağı doğru kesiyoruz. Tekrar. Böylelikle hiçbir yere yere zarar vermemiş oluyoruz. Paketimizi açtıktan sonra tezgahımızda gelen beraber tüm malzemeleri çıkarıyoruz buradan. Şimdi tekerimizi montalama bölümüne geçiyoruz. Eğer varsa bir on on dokuz anahtarı veyahut da bir, iki, bir pense yardımıyla tekerimizde geldiğimizde iki tarafı somunlu ve tek tarafı somunlu olarak geliyor size. Tek tarafı somunlu olanı tezgaha montalı, monte halde olan somuna takıyoruz. Çok basittir.
Elimizle böyle çevirebiliriz. Basit. Zorlandığı zaman anahtar yardımıyla gördüğünüz gibi burasını sonuna kadar sıkıyoruz gördüğünüz gibi. Tekerlek şu anda çok gergin. Bunun ayarı için de pense yardımıyla şu vidayı sıkmak için kullandığımız somunu hafif gevşetiyoruz. Teker eğer rahat dönüyorsa, biraz daha açıyorum. Rahat dönüyorsa tekerlek tamamdır artık demek. Bunu kendi iç dış olarak sıkıyorum. Vidanın gevşememesi için. Şöyle göstereyim. Tamam, artık tekerlek oldu. Rahat dönüyor. Diğer tekerlekleri takmaya geçiyoruz. Tezgahımızla gelen e, bu parçalar, bunu basma pedalı olarak kullanıyoruz. Bunlar da tutma kulpu olarak kullanıyoruz. Şimdi onları nasıl monte ettiğimi göstereceğim. Şöyle elimizle vidalarını sökebiliriz. Şöyle vidalarımızı söküyoruz. Tezgahımızın içerisine baktığımızda delikler görünüyor. Sağ tarafta oluyorlar.
Bir pense yardımıyla bunları alttan tutup sıkabiliriz. Basma pedalını taktıktan sonra tutma kulplarını takacağız. Şurada gördüğünüz gibi delikleri görüyorsunuz. Kazanımızı çıkarıyoruz buradan. Kulpları takmak için kazanımızı çıkarıyoruz. Vidalarımızı burada elimizle sökebiliriz. Tutma kulbu eğer denediğiniz değil, deliğe uygun değilse, uymuyorsa lütfen yerlerinizi değiştirin, yerlerini değiştirin, olacaktır. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Bunlar sıkıldığında açılmasın diye fiber optik somun kullanıyoruz biz bunlarda. E, yani elinize sıkmanız, tutturmanız mümkün ama sıkmanız mümkün değil. Mutlaka pense yardımı almanız gerekiyor. Şimdi e, tentemizi kuracağız. Tezgahımızda gelen e, kazanın içinde böyle bir koçeralamız olacak. Promosyonlarımız var. Bunu açtığımızda montaj vidalarını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi altı tane uzun, dört tane de kısa civatalarımız var. İki tane uzun civatamızı tentemizi gördüğünüz gibi üçgen haline getirmek için böyle iki demirin altına getirip çapraz bir şekilde düz hale getiriyoruz. Şöyle parmaklarımıza bastığımız zaman yerine gelecektir zaten. Zorlandığımız zaman kullanabiliriz. Sıkıyoruz. Çok zorlamaya gerek yok. Tentemiz bu şekilde üçgen, üçgen haline geliyor.
Daha sonra dört tane borumuz var. Borularımızda camları tutturmamıza yarayan civata yerleri vardır. Cam tutucularımız vardır. Bunlar bu şekilde monte ettiğimizde yukarıya gelecek. Ve bunlarda iki tane çift, iki tane de tek olarak vardır. Mutlaka bunu takarken dikkat etmemiz gerekiyor. Tekleri takıyorsak birini sağa birini sola, yani ön tarafla arka tarafa farklı olmaları gere farklı olmaları gerekiyor. Bunlar için yukarısı için uzun civatalar kullanıyoruz. Dört tane uzun civatamız kaldı malzemelerimizde. Civatalarımızı bu şekilde alttan geçirip söylediğim gibi cam tutucuları yukarıda kalacak şekilde elimizle hafif çeviriyoruz. Çok basittir. Burada yine dikkat etmemiz gereken bir husus var. Çift taraflı olan tezgahımızın ön tarafına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bu şekilde. Çünkü bunlar camlarımız geldiğinde şu hizada ve yan camlar geldiğinde bu hizada olması gerekiyor. Geriye elimizde kalan dört tane kısa vidamızı da tezgahla boru arasında birleşimini yapıyoruz. Buradan kazanımızı çıkardığımızda daha rahat ulaşırız. Yine burada gördüğünüz gibi deliklerden geçiriyoruz. Elimizle alttan tente ve borularımızı taktıktan sonra camları geçiyoruz. Camları takarken şöyle gördüğünüz gibi aynı hizada olmasına dikkat edelim ki camları kolayla takabilelim.
Camlarımızı taktıktan sonra yıldız uçlu tornavidamızla şurada gördüğümüz beyaz vidaları hafif yavaşça fazla çevirmeden camın tuttuğuna emin olduktan sonra fazla sıkarsak yalama olabilir. Sıkıştırması yeterli. Tezgahımızla beraber gelen ürünleri göstereceğim size. Tezgahımızla beraber olarak üç adet tuzluk, yüz adet plastik kaşık, yüz adet köpük bardak, karıştırma kabı koçerola ve mısırı karıştırmak için kepçemiz var. Bunlar da size tezgahınızla beraber ücretsiz olarak gelecektir. Son olarak bu bir tüplü bir modelimizdir. Elektriklerde zaten altta fişi vardır. Sadece fişi prizlere de takıp kullanabiliyorsunuz. Tüplü modellerde ise şöyle göstereceğim size. Şöyle standart bir tüpümüz var. Kazanımızı havaya kaldırıp koyabiliyoruz buraya. Tüpümüzü koyduğumuzda mesafenin bir parmaktan daha fazla olmamasına dikkat etmemiz lazım. Isı kaybı olmaması adına. Eğer tüpünüzü koyduğunuzda bu mesafe kalmıyorsa e, mutlaka tüpünüzü değiştirmeniz gerekiyor. Başlıklarda sadece şu başlık yeterli, e, telli olan modeller var. Gerek yok çünkü kazanınızı havaya kaldırabilir. Biz modellerimizi bu şekilde tasarlıyoruz. Genelde aygaz tüpü kullanıyoruz her yerde bulunabildiğinden dolayı. Burada havalandırma delikleri vardır yanlarda ve altlarda. Eğer oksijeniniz içerideki oksijen biterse tüp sönmesi olabilir. Eğer bunu fark ettiğinizde mutlaka kapağınızı uzun bir süre açık tuttuktan sonra, içeride gaz birikiminin olmadığından emin olduktan sonra tekrar yapmayı deneyiniz. Da, yoksa zarar verebilir size. Eğer yeterli oksijen kalmıyor ve tüp sürekli sönüyorsa kapağınızı hafif aralık açarak oksijen almasını sağlayabilirsiniz. Son olarak tezgahın üstü, tezgahımızın üstünde koruma bantı vardır. Genelde biz müşterilerimize uzun bir süre kullanımından sonra bunları sökmesini öneriyoruz. Siz istediğiniz zaman sökebilirsiniz. Yine falçata yardımıyla bunu söktüğünüzde komple şu görüntüyü alacaksınız. Tezgahımız şu anda kurulumu tamamlandı. Şöyle bir bakalım.
Tekerlekleri, tutma kulpu, basma pedalı, tente direkleri, tentemiz. Şöyle önden çevireceğim. Son bitiş halini görelim. Sağ üstteki çıkan kartı tıklayarak mıs-, bardakta mısır nasıl yapılır videomuzu izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bize destek verebilir ve yorumlar bölümünde kafanıza takılan bütün soruları bize sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.